Gevaş Selçuklu Mezarlığı içinde Halime Hatun Kümbeti'nin de içinde bulunduğu tarihi bir mezarlıktır. Anadolu'nun en büyük ikinci Türk İslam mezarlığıdır. İkinci dönemi tamamladığımız çalışmalarla birlikte ilk yaptığımız tespitlerde 700'ü aşkın olan bu mezar taşı sayısının ileriki dönemlerde, ki bu dönemle birlikte artmaya başladı, 1000 hatta 1000'in üzerine çıkması beklenmektedir.
Osmanlı öncesi Türk mezar geleneğini, Türk mezar gelenek yapısını gösteren en güzel örneklerini içinde barındıran bir mezarlıktır. Mezarlıkta yaptığımız çalışmaları kısaca şöyle özetleyebiliriz. Biz öncelikle blokaj çalışmaları dediğimiz zemin güçlendirme çalışmaları yapıyoruz. Yani eğrilen, kırılan, bir şekilde düşen taşları yeniden ayağa kaldırıyoruz. Bunları birleştiriyoruz. Tekrar ilk günkü hallerine getiriyoruz. Bu yıl yürütülen çalışmalarda ilk defa mezarlık alanında en erken tarihli örnekle karşılaşmış bulunmaktayız. Örneğin bu dönem yeni 4 tane sanduka ve şahideler ortaya çıkarıldı.